Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Zümrüt Çalış. P A Panorama ile yine yeniden karşınızdayız. Hem gündemdeki haberleri sizlere aktaracağız hem de yine köşemizde birlikte olacağız. Programımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, son zamanlarda ülkemizden gerçekten sanatla ilgili oldukça güzel, hoş haberler geliyor. Nasıl haberler geliyor? Kültürümüze yer edinen bir fikir var. Uzun zamandır bu fikre uygun hareket ediyor herkes. Çok para vermemiz lazım eğer e, sinemaya gitmek istersek, tiyatroya gitmek istersek, konsere gitmek istersek diye. Bu fikri aldık, kabul ettik bundan öncesinde ama şimdi değiştirme zamanı. Çok güzel projeler var. Onlardan birini şimdi aktaracağız. Sinema salonuna dediğimiz gibi artık gitmeye gerek yok. Çünkü sinema bu kez sizin ayağınıza kadar geliyor. Türk Telekom Kültür ve Turizm Bakanlığı ile birlikte Sinema Yollarda projesini başlattı. Proje için Nevşehir'den yola çıkan sinema tırı tam yüz gün boyunca on iki şehirde gezecek ve farklı filmleri vatandaşlarla buluşturacak. Nevşehir'den başlayan bu tura Erzurum'da devam edilecek. Oradan Çanakkale'ye, Kayseri'ye ve daha pek çok şehre gidilecek ve son durakta Antalya olacak. Yani önümüzdeki aylarda sinema keyfi tam anlamıyla yollara düşüyor diyebiliriz. Yani çoluğunuzu çocuğunuzu alıp ailenizle çok keyifli bir aktivite yapabilirsiniz. Güzel yanıysa ücretsiz olması. Ve sinema demişken gişeden de haberler var sevgili izleyenler. Son zamanlarda gişedeki filmler aslında çok fazla yapımcıları, filmdeki oyuncuları da mutlu eden türden değil. Çünkü beklenen performansa ulaşılamıyor. Fantastik Dörtlü ilk adımlar ilk haftasında oldukça iyi bir açılış yaptı. Hatta yüz on yedi milyon dolar hasılat toplamayı başardı. Ama ikinci haftada işler pek de istedikleri gibi gitmedi. Hasılat bir anda kırk milyon dolara kadar düştü. Öte yandan komedi sevenler için de güzel bir haber var. Çıplak Silah vizyona girer girmez kendi türüne göre oldukça iyi bir açılış yaptı ve kısa sürede yirmi sekiz milyon doları aştı. Sıradaki haberimiz hem kültürel hem de edebi bir yolculuğa çıkaracak bizi. Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle kurduğu ilişkilerden doğan Afrika Kültür Evi bu kez yayınladığı kitaplarla gündemde. Emine Erdoğan'ın Afrika Seyahatlerim kitabının yanı sıra Afrika Yemekleri ve Afrika Atasözleri üzerine iki farklı kitap daha yayınlandı. Afrika Kültür Evi sadece kültürel bir merkez değil sevgili izleyenler. Aynı zamanda Afrikalı kadınların el emeği ürünlerini dünyaya tanıttığı bir yer haline geldi. Kültürler arası iletişimde Türkiye'nin gerçekten diğer milletlere göre öne çıktığını düşünüyorum ki bunun en güzel örneği üniversitedeki topluluklar. Yabancı öğrencileri bir araya getirip hem onların kültürlerini oradaki Türk öğrencilere öğretmeleri için etkinlikler yapılıyor. Hem de aynı şekilde Türk kültürlerinde onlara aktarmak için dil eğitimleri, kültürel bütün özelliklerimizi anlatan eğitimler veriliyor. Gerçekten bu noktada tebrik edilmesi gereken bir istikrarımızın olduğunu söyleyelim. Sevgili izleyenler, şimdi duygusal bir e, olaydan bahsedeceğiz. Sanat ama sadece Sanat olduğu için duygularımıza hitap etmiyor. Aynı zamanda büyük bir yaramıza dokunduğu için de bizi bu kadar etkiliyor. Bizi diyorum çünkü aktardığım anda henüz görmemiş olanlar gördüğünde en az benim kadar etkilenecek biliyorum. Bizim çok sevdiğimiz bir etkinliğimiz vardır. Aslında yediden yetmişe hepimiz çok severiz. Eskiyen bütün ürünleri alıp becerip güzel bir şey yapamasak da tekrar değerlendirmeye çalışırız. Neden? Çünkü bizim kültürümüzde sadece insanların anlamı yoktur. Sadece canlıların anlamı yoktur. Onlardan bize kalan en ufak bir bez parçasının bile büyük anlamı vardır. O yüzden biz onları kayıplarımızdan sonra özellikle atamayız, yakamayız, bir yere savuramayız. Ne yaparız? Ya tekrar giymeye, ya tekrar kullanmaya çalışırız ya da böyle el bebek, gül bebek bakmaya, bir şekilde değerlendirmeye çalışırız. Güzel bir özelliğimiz bu da. Şimdi depremde kaybettiğimiz onlarca, binlerce canın anısına yapılan bir eserden bahsedeceğiz. Oldukça güzel görünüyor. Depremden sonra Hatay'dan getirilen kitaplar şimdi dediğimiz gibi bir sanat eserine dönüştü. Eskişehirli ressam Seda Çetinsoylu kullanılmayacak durumdaki yüzlerce kitabın sayfalarını aldı ve tek tek işledi. Tam dokuz metrekarelik dev bir portreye dönüştürdü. Ortaya da üç metreye üç metre büyüklüğünde uzun saçlı bir kadın yüzü çıktı. Sanat kimi zaman sadece estetik değil sevgili izleyenler. Bazen de sanat yaşanmışlıkları güzel bir dille bir sonraki nesle aktarmak için en doğru yol. Ve sıra geldi gündemden düşmeyen o isme. Neden gündemden düşmüyor? Çünkü Türkiye'de konser vereceği duyurulduğu an, daha doğrusu Türkiye'de değil, İstanbul'daki o büyük konseri duyurulduğu an gündemden düşmedi o isim Jennifer Lopez. Şimdi yine gündemde ama bir garip bir olayla gündemde. Jennifer Lopez'i tanımayan görevli mağazaya Jennifer Lopez'i almadı sevgili izleyenler. Olay şu şekilde gerçekleşiyor. Jennifer Lopez biliyorsunuz ki dün iki kargo uçağıyla İstanbul'a geldi. İstanbul'a geldiğinde direkt soluğu alışveriş merkezinde aldı. İstanbul'u biraz gezmek istedi. İstinye Park'ta Jennifer Lopez geziyorken bir mağazaya girmek istedi ama o mağazanın görevlisi içerinin dolu olduğunu söyleyerek Jennifer Lopez'i içeri almadı. Jennifer Lopez ise tamam sorun yok deyip yoluna, alışverişine devam etti. Bu arada şöyle bir detay var. Jennifer Lopez'e soruluyor. Buradan ne götürmek istiyorsunuz diye. Aslında alışık olduğumuz bir cevabı duyuyoruz. Çok da farklı bir cevap değil ama biz yine duyuralım sizlere. Kahve ve lokum götürecekmiş. Sevgili izleyenler, şimdi ise sıra köşemizde eskiden nasıldı, şimdi nasıl diyeceğiz ve konumuz sinema olacak. Eskiden vizyonda filmler haftalarca kalırdı ve kişiler sadece belli dönemlerde zaman bulup koştur koştur o filme gitmek isterlerdi ama şu an durum hiç de öyle değil. Her şey ilk haftadan belli oluyor. Yani çok merak ettiğiniz bir film.
Vizyona girdiyse ve ilk hafta gişede beklenen reytinge ulaşamadıysa, seyirciyi alamadıysa ikinci hafta o filme gitmeniz çok da mümkün olmuyor. Eskiden sinemaya gitmek başlı başına bir etkinlikti. Filmler ağızdan ağza yayılarak aslında kendi seyircisini buluyordu. Çünkü çok fazla film de üretilmiyordu. Bunun da elbette farkı var. Gitmeden önce uzun uzadıya arkadaş planları yapılırdı ya da belki senede bir aileler çocuklarıyla bir filme gidebilirlerdi. Sinemaya gitmek hem ayrıcalıklı hem özel hem de çok keyifli bir şeydi. Ama şimdi sinemaya gitmek evet ayrıcalıklı ama kültür seviyesini gösteren bir etkinlik gibi ayrıcalıklı, keyif veren bir etkinlik gibi değil. Şimdilerde sinemaya sadece kendi evimizde tek başımıza tabletimizin, bilgisayarımızın, telefonumuzun ya da televizyona yüklediğimiz yine diğer uygulamalarla televizyonumuzun başında gidiyoruz. Eskiden sinema aileyle paylaşılan güzel bir anın ortağıyken şimdi sadece belki de soğuk havalarda arkadaşlarla bir aktivite bulunmadığında ne yapsak ki sorusunun bir cevabı. Gitmek için planlar eskide kaldı. Bir de şunu da itiraf etmek gerekir ki sinemaya gitmek isteyen her genç, belki bizler de şunu söylüyoruz: zaten birkaç haftaya internete düşer, gitmeye ne gerek var? Bazen zaman ayırmaya değer bulmuyoruz bu güzel kaliteli etkinliğe. Çünkü dediğimiz gibi birkaç haftaya halihazırda internete düşeceğini biliyoruz ama bu durumu biliyor olmamız, internete düşeceğini biliyor olmamız bu yanlışı sürdürmeye zorunlu kılar mı bizi? Yani buna teşvik etmeli mi? O ayrı bir tartışma konusu. Yine bir başka gerçek, filmler hızla tüketiliyor. Yani artık bir filmi merak etmek diye bir şey günümüzde söz konusu değil. Çünkü biz o filmi merak ediyorken başka bir filmin fragmanını izliyor oluyoruz ve algımızda onlarca film hangisine gitsek ki diye düşünürken sonuç hiçbirine gitmeyebiliyoruz. Ama yine de şunu söylemek gerekir ki sinema hala büyüsünü koruyor. Ama büyük bir kesimde mi koruyor? Uzun sürede unutulmayacağını düşünüyorum bu keyifli aktivitenin ama bizden kaç nesil sonra sinema eskiden var olan bir şeymiş gibi anlatılır, orasını bilemiyoruz. Sevgili izleyenler, bizden bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.